Şöyle ifade edeyim. Trabzon'da biliyorsunuz futbolun tatili yok. Pandemi esnasında bile amatör takımlarımız soyunma odalarını kullanmadan açık havada idmanlarını yaptılar. En azından gençlerimizin madde bağımlılığı olan ortamlardan, internet kafelerden kurtulması için de bir vesile oldu bizim sahalarımızı açmamız. Daha sonra da Futbol Federasyonu'nun Sağlık Kurulu'nun verdiği standartlarda müsabakaları oynatmaya başladık. Bugün Trabzon'da sadece büyükler kategorisinde futbol müsabakaları oynanmıyor. İşte ampute müsabakalarından tutun, kızlar müsabakasına, bayanlar müsabakasına varıncaya kadar bütün müsabakalar oynanıyor. Bal Ligi müsabakaları da son hızıyla devam ediyor. Ama Trabzon'da baktığımızda spor adına, birlik ve beraberlik adına güzel şeyler oluyor. Fakat özellikle merkezde tesislerimizin sayısı biraz daha artmalı ki buradaki kulüplerimiz özellikle ulaşım noktasında sıkıntı yaşadıkları için fazla zorluk çekmesinler. Onun için de şu anda futbol sahalarından özellikle Faroz'daki belediye, Büyükşehir Belediye'mize ait sahamızın inşaatı devam ediyor. İkinci bir Yavuz Selim standartlarında olması için kuzey tarafına bir tribün yapılacak. Zemini, aydınlatması, tel örgüleri, soyunma odaları tamamen yapılıyor. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Murat Zorluoğlu'na da bu konuda teşekkür ediyoruz. Kısa zamanda bitirilmesi halinde Trabzon'daki amatörün sorunlarının ben tesis noktasında çoğunun çözüleceği inancındayım. Yine düşüncemiz bütün futbol takımlarının altyapılarındaki antrenörlerin milli eğitim destekli bir çalışma ile, bir proje ile sporcu yetiştirmeleri noktasında Halk Eğitim Merkezleri kanalıyla bu konuda da yine Büyükşehir Belediye'miz, Trabzonspor'umuz, ASKF ve Milli Eğitim İşbirliği ile böyle bir projeyi hayata geçirme noktasında çalışmalarımız var. Bunun dışında Yine özellikle şehrimizin güney tarafında iki tane merkezimiz var. Bir Erdoğdu, 1, 2, 3 nolu Erdoğdu mahallemiz ve diğeri de Boztepe mahallemiz. Boztepe, Çukurçayır, Yeni Cuma, Esentepe, Kaymaklı mahallemizin olduğu yerde semt sahaları yapılması hususu var. Bu konularda da bir çalışma yaptık. Dosyalarımızı hazırladık. Büyükşehir'e sunduk. Bir kısmını tahsis noktasında Büyükşehir'e devredilip yapmamız söz konusu olacak. Bir kısmını da Gençlik ve Spor Bakanlığı'na devredilip yapması söz konusu olacak. Bunlar tabii ki kısa sürede henüz neticelenecek işler değil. Bir süreç gerekiyor. Bu süreci de şu anda oluşturmaya çalışıyoruz. Ayrıca bazı mahallelerimizde semt sahası noktasında bir çalışmamız bitmiş durumda. Bunu hayata geçirmemiz lazım. O noktada da belediye başkanlarımızın bize destek olacağına inanıyorum. Muhtarlarla da işbirliği halinde o mahallenin gençlerine, o mahallenin çocuklarına ve mahallenin bayanlarına dahi hizmet etme olanağı olacaktır. Sadece futbolla ilgili değil, diğer branşlarda da kulüplerimiz faaliyetlerini devam ettiriyorlar. Özellikle hokey branşında ASKF olarak da büyük destek sunuyoruz. Bu branşta Trabzon'da gerçekten pilot bir çalışma yapıyoruz. Önümüzdeki yılda masa tenisi ve folklor branşına faaliyet vereceğiz. Çim hokey branşı bu sene, bir dahaki sene folklor branşı. Her yıl ASKF yönetimi olarak bir branşa katkı sağlayıp o branşta faaliyet düzenliyoruz. Yine eğitim faaliyetlerimiz devam ediyor. Trabzonspor'la işbirliği halinde, belediye ile işbirliği halinde inşallah önümüzdeki günlerde de sporcuların spor tesislerine ücretsiz gitmeleri noktasında ulaşımla ilgili bir projemiz var. Büyükşehir Belediye Başkanlığımız tarafından planlanan bir proje. Bu projeyi de hayata geçirebilirsek genç sporcularımız, aktif lisanslı sporcularımız tesislere, idmanlara ve müsabakalara ücretsiz gidebilecekler. Ben sizin aracılığınızla bunları ifade etmek istedim. Kamuoyuna duyurmak istedim. Duyarlılığınızdan dolayı da sizlere çok teşekkür ediyorum.
Arka planda çok güzel bir tablo var. Bize bu tabloyu anlatır mısınız?
Bu geçmişte kulüplerde başkanlık yapmış. Daha sonradan da ASKF başkanlığı yapmış olan bütün değerlerimiz. Tabii Osman Saka'dan başlıyor. Osman Saka abimiz biliyorsunuz Yol Spor'da başkanlık yaptı. ASKF'nin aynı zamanda kurucularından. Yine ASKF'nin kurucularından Orhan Çobanoğlu. Trabzonspor'da efsane as başkanlardan bir tanesi. Yine Coşkun Erkuloğlu abimiz burada. O da ASKF'de başkanlık yaptı. Yine İbrahim abimiz, bu bir dönem İbrahim Aydın abimiz, Fakat Zeki Erkuloğlu abimiz, düzeltiyorum.
Zeki Erkuloğlu.
Hem Trabzonspor'da yöneticilik yaptı hem kuruculuk yaptı bizden. İbrahim abimiz, İbrahim Aydın abimiz bir dönem, bir ara dönemde başkanlık yaptı. Yine Hasan Ali Misoğlu abimiz de bu emek verdi. Petrol Ofisi'nde müdürlük yaptı. ASKF başkanlığı yapan değerli insanlardan. Orhan İlaslan'ı tanırsınız. Belediyede uzun yıllar başkan yardımcılığı yaptı. Futbol oynadı. Orhan abi de bu Trabzon amatörüne çok büyük katkılar sağladı. Mustafa Erdem'i unutma şansımız hiç yok. Çünkü o bizim bir değerimiz. Hem kulüplerde, Kavak Meydan'da, diğer kulüplerde başkanlık yaptı. Hem de burada dönüşümde, ASKF'nin dönüşümünde büyük mücadeleler verdi. Onun mücadele hırsını biz her zaman da anıyoruz. Kendisine katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Alparslan Özdemir yine yakından tanır insanlar. Şu anda Stat Müdürlüğü yapıyor. Daha önceden belediyelerde başkan yardımcılığı yaptı. Makine mühendisi arkadaşımız. Haşim Saitoğlu Futbol Federasyonu'nda yöneticilik yaptı. Yine ASKF'de uzun yıllar başkanlık yaptı. Ben de başkan vekilliği yaptım. Kendim de yıllardır başkan vekilliği, daha sonra da ASKF başkanlığı, 9 yıl futbol il temsilciliği, şu anda da Ankara'da Konfederasyon'da genel başkan vekilliği yapan bir spor dostu bir insanım. Zamanımızın çoğu bu işlerle geçiyor. Tabii amacımız Trabzon'da spor adına sivil toplum örgütü olarak bir yönlendirme, bir katkı yapabilirsek ne mutlu bizlere. Ben de bir dönem Trabzonspor'da yöneticilik yaptım. Buraya baktığımızda İstanbul'daki olimpiyat stadındaki Gençler Birliği'ni yenip kupayı aldığımız statta ben de burada vardım. Bu müsabakayı canlı izleme şansına sahip oldum. Yine Trabzonspor'un yönetiminde Ahmet Ağaoğlu ile birlikte bu Muharrem Usta'nın istifa edip başkansız kaldığı dönemde hep beraber o ekip çok iyi bir ekip. Orada kimler yok ki? Trabzon'da tekrar yeniden varoluşun ben yönetimi olarak görüyorum. Burada çok değerli insanlar var. Bir kısmı şu anda devam ediyor yönetimde. Biz de her türlü desteği veriyoruz. Nitekim o yapılanma kısa zamanda Trabzon'un bugünkü duruma getiren bir çalışma oldu.